Bir tüketici olarak bir taşınmaz satın aldım bir inşaat firmasından. Teslim aldığım bağımsız bölümde önemli eksikler olduğunu gördüm. Duvarlar düzgün boyanmamış, ısı yalıtımları iyi yapılmamış, drenaj sistemi bozuk, eğveler düzgün değil. Hangi hukuki yola başvurabilirim? Bu husus taşınmaz satışında ayıp kurumuyla ilgili. Yani burada tüketiciye devredilen taşınmazda ayıp var. Burada satıcının ayıba karşı tekeffülden dolayı sorumluluğuna gitmek gerekir. Peki bu hususta özellikle Borçlar Kanunu dikkate alındığında alıcının gözden geçirme bildirim külfetleri bulunduğunu görüyoruz. Yani kendisine teslim edilen satılan malda tespit ettiği ayıpları önce muayene etmeli, sonra ihbar etmeli yolunda bir düzenleme bulunduğunu görüyoruz. Aynı durum tüketici bakımından geçerli mi? altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanunda gözden geçirme bildirim külfetleri düzenlenmemiş. Yani burada alıcının yapması gereken sadece satıcının ayıba karşı tekeffülden doğan sorumluluğuna zaman aşımı süresi içerisinde gitmek ve ayıptan doğan seçimlik haklarını ileri sürmektir.